Şu an Güzelbağ'dayız. Her zamanki gibi gene olay yerine geldik. Üzücü bir şey söyleyeceğim maalesef. Günlerdir korktuğumuz şeylerden bir tanesi gerçekleşti. Yangın şu an Güzelbağ'a kadar geldi. Şu an tepeler yanıyor. Her zamanki gibi burada da aynı şey var. Gördüğünüz gibi halk burada. İnsanlara anladığım kadarıyla gene müdahale hakkı verilmiyor. Umuyorum bu sefer iyi organize oluruz. Umuyorum bu sefer iyi organize olurlar. Ve Güzelbağ, yazık, burada bu kadar yerleşim merkezi gerçekten endişe verici. Çünkü buraya gelirse burada çok fazla yerleşim merkezi çok fazla olduğu için zayiat daha fazla olacak. Biz dernek olarak ekip arkadaşlarımızla gene buradayız. Gördüğünüz gibi elimizden ne geliyorsa, gücümüz neye yetiyorsa sizlerin de yardımlarıyla olayları an be an takip ediyoruz. Olay sıcak ihbarlarla biz hemen arkadaşlarımızla koordine olduk. Mesela bu ihbarı yapan bizim gene arkadaşlarımızdan, gönüllü dostlarımızdan birisi. İki kişi şu an yangın bölgesinde gene şu an. Dualarınızı bekliyoruz dostlar. Durum bu. Fazla söyleyebilecek bir şey bulamıyorum. Dediğim gibi dualarınızı eksik etmeyin, yardımlarınızı eksik etmeyin lütfen.
Gıda ve su değil.
Evet, bu arada gıda ve su yardımı yapmak isteyen arkadaşlarımız var, biliyoruz. Gıda ve su konusunda problem yok arkadaşlar. Dolayısıyla sizler isterseniz dernek aracılığıyla bu anlamda, çünkü yangın söndükten sonra da çok iş düşecek bize. Biz mümkün olduğu kadar ihtiyaç sahiplerine ulaşıp yardımlarımızı onlara yapmak istiyoruz. Çünkü gıdanın, suyun dışında çok fazla yardıma ihtiyaçlar olacak. Lütfen bu konuda da duyarlı olalım, bilinçli olalım. Buradan selamlarımı gönderiyorum. Lütfen dualarınızı eksik etmeyin.